Özer Mert, Huğlu, 1957 doğumluyum. Bizim hakkımızda Mümin abi önceden uç çalan, gümüş çalan bir arkadaşımız gelecek hocam diye tanıtmış bizi. Zaman gelecek, çal diyeceğim, çalmayacaksın dedi. Sonrası buyurmuş ki, o anda gitseydi kendisini de dinleyenleri de yakacaktı buyurmuş. Amcam da dedi ki, hocam ihtiyarız dedi, kusurumuzu hoş görün dedi. Hocam, amca dedi, kusur bizdedir amca dedi. Dedi öyle bir koku aldım ki dedi, o kokuyu hayatımda hiç duymadım dedi. Beni sevene cin zarar veremez, Rabbimin özel lütfudur dedi. Ne münasebet dedi. Biz dedi Yahudi ve Hristiyan alimleri değiliz dedi. Şeriat saklanmaz dedi. Dünyada dedi 1 milyon hakiki Müslüman olsun dedi. Kafirin atomunu havada iflak ettirir dedi. Hocam yüzüne doya doya bir bakayım Özer dedi. O zaman inşallah elimizin içini öptü. Orada
Bile kendime nimet bilirim. Küsemem bahtıma sevmeyi, kısmet bilirim.